Evet arkadaşlar, seksen üçüncü dönem özel güvenlik silah sınav soruları ve cevaplarıyla karşınızdayım. Her video bölümünün son kısmında olduğu gibi silahlı olarak güvenlik hizmetini sürdürecek olan arkadaşlara özel sorular var. Soruları hazırlayan Aziz Can Denli, sunan bendeniz Cihan Başaran. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkürler. Hemen başlayalım isterseniz. Boş kovan dışarı atılamıyor ise sebebi aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı tırnak veya tırnak yayı kırıktır. Aşağıdakilerden hangisi tetik hatalarından birisi değildir? Cevabımız C şıkkı tetiği ezerek düşürme. Aşağıdakilerden hangisi silahların parçalarından biri değildir? E şıkkı harbi. altı bin yüz otuz altı sayılı kanunun kap-, kanun kapsamında bulundurma ve taşıma ruhsatlarının geçerlilik süresi kaç yıldır? Cevabımız D şıkkı beş yıl. Beşinci sorudayız. İğnenin kırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi doğrudur? B şıkkı fişek ateşlenemez. Yiv ve setin çekirdek üzerinde bıraktığı izlere ne denir? E şıkkı rayyür denir. Aşağıdaki parçalardan hangisi ateşleme tertibatından değildir? C şıkkı şarjör. Aşağıdakilerden hangisi silah temizliğinde gerekli malzemelerden değildir? D şıkkı süngü. Aşağıdakilerden hangisi ateşli silahlardaki emniyet tertibatlarından değildir? B şıkkı tırnak emniyeti. onuncu sorudayız. Silahlarda iğneye baskı yaparak fişeğin ateşlemesini sağlayan parçanın adı nedir? A şıkkı horoz. Ateşli silahlarda iğnenin kapsüle darbe yaparak barutun ateşlenmesini sağlayan tertibat aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız C şıkkı ateşleme tertibatı. Aşağıdakilerden hangisi şarjörün parçalarındandır? A şıkkı gerdel. Toplu tabancalarda aşağıdaki parçalardan hangisi bulunmaz? E şıkkı şarjör. Namluya fişek sürülemiyor ise aşağıdakilerden hangisinden bahsedebiliriz?
C, C şıkkı şarjör veya yayı arızalıdır. Aşağıdakilerden hangisi temel atış tekniklerinden değildir? E şıkkı fişek, fişek yatağı kontrolü. Aşağıdakilerden hangisi fişeğin parçalarından değildir? B şıkkı fişek yatağı. Yerine getiren yayın icra yayı görevi nedir? Cevabımız E şıkkı sürgünü atış sırasında oluşan basınçla geriye gelmesinden sonra ileriye gitmesini sağlar. Ateşlenen mermi çekirdeğine hız, dönüş ve yön vererek hedefe göndermeye yarayan parçaya ne ad verilir? A şıkkı namlu adı verilir arkadaşlar. Mikrop ve virüslerin yayılması neticesi kullanıldığı bölgede toplu hastalık ve ölümlere kalıcı zararlar, arızalara neden olan silahlara ne ad verilir? B şıkkı biyolojik silahlar. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal silahların özelliklerinden değildir? A şıkkı parça tesirli olması. Aşağıdakilerden hangisine silah ile girilebilir? D şıkkı düğün salonlarına girilebilir arkadaşlar. Öbür türlü kontrol noktaları olduğu için girilemez. Aşağıdakilerden hangisi altı bin yüz otuz altı sayılı kanun kapsamında silah olarak değerlendirilmez? A şıkkı tornavida. Aşağıdakilerden hangisi nişan hattını oluşturan öğelerden biri değildir? B şıkkı namlu ucu. Bir tabancada tetik çekildiğinde hem horoz kuruluyor hem de düşüyorsa bu nasıl bir sisteme sahiptir? Cevabımız D şıkkı çift hareketli. Aşağıdakilerden hangisinde tabancanın sökülme sırası doğru olarak verilmiştir? bir. Kapak takımını çıkart. iki. Şarjörü çıkart. üç. Yerine getiren yayı çıkart. dört. Namluyu çıkart. beş. Tabancayı boşalt. Cevabımıza bakıyoruz. Cevabımız iki. Şarjörü çıkart. beş. Tabancayı boşalt. bir. Kapak takımını çıkart. üç. Yerine getiren yayı çıkart. Ve dört. Namluyu çıkart olacaktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sınava girecek olan arkadaşlar için başarılar dilerim. Umarım zihninizde yer etmiştir sorular ve cevap ve cevapları. Hatamız olduysa affola. Her zaman daha iyisi olmaya çalışacağız sizlere karşı. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkese başarılar dilerim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.